Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Ee, ben bugün Özak e, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı incelemek istedim. E, rasyoları çok dikkatimi çekti. E, bilançosunu hazır hale getirmiştim. E, iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde dönem varlıkları bir milyar sekiz yüz kırk bir milyonmuş. E, şu an iki milyar dört yüz otuz beş milyona çıkartmış Özak. E, duran varlıklarını, e, üç milyar elli bir milyondan, e, üç milyar dört yüz doksan üç milyona çıkarmış. E, toplam varlıkları dört milyar sekiz yüz doksan üç milyondan, e, beş milyar dokuz yüz yirmi sekiz milyona çıkmış. Yani burayı da arttırmış. E, kısa vadeli yükümlülükleri azalmış. bir milyar, e, dokuz milyondan bir milyar beş milyona inmiş. E, toplam uzun vadeli yükümlülüklerini azaltmış. E, bir milyar yüz otuz üç milyondan bir milyar seksen üç milyona, e, gerilemiş. Toplam yükümlülükleri azalmış. iki milyar yüz kırk üç milyondan iki milyar seksen sekiz milyona gerilemiş. E, toplam öz kaynaklarını arttırmış. Hatta, e, benim dikkatimi çekti, istikrarlı bir şekilde arttırıyor Özak. iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde iki milyar yedi yüz elli milyonmuş. Şu an üç milyar sekiz yüz kırk milyon. E, burada gördüğünüz üzere istikrarlı bir şekilde arttırıyor. E, net dönem karını doksan altı milyondan yüz sekiz milyona çıkarmış. E, likit oranlarına baktığımız zaman, e, gayrimenkul yatırım ortaklığında, e, sektör ortalaması iki nokta ikiymiş. E, Özak iki nokta dört. E, likidite oranı gayrimenkul yatırım ortaklığında bir nokta beşmiş. E, Özak'ın, e, sıfır nokta sekiz, sıfır nokta beş üzerinde olması iyidir. E, nakit oranı sektör ortalaması sıfır nokta dokuzmuş. Özak'ın sıfır nokta yedi. E, bu da sıfır nokta beşten yukarıda olması iyidir. E, yabancı para net pozisyonunu arttırıyor Özak. Benim dikkatimi çekti. E, yabancı para yükümlülüğünü de azaltmış. E, burada inceleyelim. Şuraya şey yapalım. Orijinal değerler. Burayı da beş dönem yapalım. Evet, varlıklardaki finansal yatırımlarını sabit bırakmış. Dönem varlıklarındaki finansal yatırımlarını arttırmış. Ödenmiş sermayesi üç yüz altmış dört milyon. Hasılatını arttırmış. iki yüz yetmiş beş milyondan iki yüz seksen üç milyona çıkartmış. E, brüt karı azalmış. E, net esas faaliyet karı azalmış. E, esas faaliyet karı azalmış. E, yabancı para varlığını arttırmış. Yabancı para yükümlülüğünü azaltmış. E, yabancı para pozisyonu net arttırmış. iki yüz kırk sekiz milyondan beş yüz kırk sekiz milyona çıkartmış.
E, nakit ve nakit benzerleri e, azal, yani eksiye geçmiş. altı yüz seksen dört milyon eksi yazmış. E, dönem başı nakit ve nakit benzerlerini arttırmış. Dönem sonu nakit ve nakit benzerlerini arttırmış. E, burada ise e, oran rasyoları var. Onu da inceleyelim. E, aktif büyüme yüzde yirmi bir nokta on yedi, net kar büyüme yüzde on iki nokta kırk dört, e, öz sermaye büyümesi yüzde otuz dokuz nokta altmış dört, yirminin üzerinde olması iyidir. E, F K oranı bir nokta kırk altı, e, fiyat bölü nakit akış bir nokta kırk beş, e, firma değeri bölü FAVÖK dört nokta altmış dokuz, beşin altında olması çok iyidir. E, piyasa değeri bölü defter değeri sıfır nokta kırk bir. Yani Özak bayağı bir ucuz. Öz sermaye karlarını arttırmış. E, net satışları gerilemiş. Bayağı bir gerilemiş. Yani iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde bin kırk altıymış. Şu an iki nokta dokuz, iki nokta doksan. Genel piyasa çarpanlarına baktığım zaman e, Özak şu an sektöründe en ucuz gözüküyor. Yani piyasa bölü defter değeri sıfır nokta kırk bir, e, F K'sı bir nokta kırk altı, hisse başına brüt karı üç, e, firma değeri bölü FAVÖK üç nokta seksen sekiz. Gördüğünüz üzere şu an sektörün e, en ucuz kağıdı diyebiliriz. En ucuz hissesi diyebiliriz. E, burada sektörel olarak oranı var. E, sektörel olarak e, F K oranı on sekiz nokta altıymış. Özak'ın bir nokta beş çok iyi. E, piyasa bölü defter değeri e, sektör ortalaması iki nokta üçmüş. Özak'ın sıfır nokta dört. E, firma değeri bölü FAVÖK e, sektör ortalaması elli altı nokta üçmüş. Özak'ın üç nokta dokuz. E, piyasa değeri bölü e, net satış oranı e, gayrimenkul yatırım ortaklığının on dokuz nokta sekizmiş. Özak'ın bir nokta dört, bu da çok iyi. Yani sektörün bayağı orta, e, bayağı bir altında Özak. E, hatta açıkçası ben e, alım yapmadım. Bilançosu çok hoşuma gittiği için e, portföyüme ekledim. Destek noktalarını takip edeceğim. E, burada da kantitatif analizi var. Net satışları ve karı arttı diyor. E, burada indika-, indikatörlerin yorumları var. E, burada sektör analiz yorumu yapılmış. E, F K oranı bir nokta kırk altı seviyesinde ve sektörün altındadır. Bununla birlikte piyasa değeri bölü defter değeri oranı sıfır nokta kırk bir seviyesinde ve sektörün altındadır. E, firma değeri bölü FAVÖK oranı sektörün altında olan şirketin firma değeri bölü satış oranı da sektörün altında bulunmaktadır.
Ee, arkadaşlar dediğim gibi e, benim bilançosu çok hoşuma gitti. Rasyoları da çok uygun. Ee, ben portföyüme eklemeyi düşünüyorum. Destek noktalarını takip edeceğim. Destek noktalarına gelirse alım yapmayı düşünüyorum. Ee, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Ee, bilançosunu incelemeye ve sizlere anlatmaya çalıştım. Ee, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim. Ee, bu şey kantitatif analizini de açıklama kısmına bırakacağım. Ee, tekrardan sağlıklı günler dilerim.